من وهم إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي.
Baba, azadlıq. Baxaq görək.
Azerbaycan ve Türkiye iki devlet, tek millet.
Kuşluk vaktine kadar geceler boyu savrularak okuduğum yine Şehriyar. Ala ceylanlara benzer hep Azeri türküler.
Zaman kendinden farklı görmeyen, sevincine sevinen, kederine üzülen bu iki millet aynı köklerin üzerinde büyüyen bir çınarın bu güzel coğrafyada uzanan dalları gibi her zaman bu kardeşlik duygularından güç almıştır. Çok uzaklara gidilse bu köklerin bir yerde birleştiği görülür. Ancak yakın tarihimizde bile arada mesafeler olmasına rağmen her zaman bu iki millet dar günlerinde bir ve beraber olmayı başarmışlardır. Kasım iki bin yirmide Azerbaycan'ın zaferiyle sonuçlanan İkinci Karabağ Savaşı sonrası Güney Kafkasya'da dengeler değişti. Savaş sonrası dönem yeniden şekillenirken o güne denk adı sadece Azerbaycan kamuoyunun gündeminde olan Zengezur, uluslararası siyasal tartışmaların odağına yerleşti. Zengezur koridoru açıldığında Nahçıvan Özerk Bölgesi ve Azerbaycan arasında bugüne kadar olmayan karasal bağlantı sağlanmış olacak. Türkiye'den Orta Asya'ya kadar kesintisiz kara ulaşımı da yapılabilecek, bir anlamda Turan Koridoru işlevini görecektir. Türk dünyasının kültür merkezi olan Şuşa'nın kurtuluşunda davet üzerine Şuşa'ya gitmiştim. Şuşa'dan Hankendi'ye büyük bir özlemle bakmıştım. Şimdi artık Hankendi'de de Azerbaycan bayrağı dalgalanmaktadır. Türkiye ve Azerbaycan'ın artık yan yana
Konuşmalarını yapmak üzere Van Küre Sünniler Dernek Başkanı Bilal Hocabaş'ı mikrofona davet ediyorum.
Dostlarımız, bu Zengezur koridoru Allah'ın izniyle kırk dört günlük Karabağ zaferinden sonra ülkemizin aslında dünyaya açılan bir kapısı değil, dünyanın aslında açılan göz bebeği ülkemize ve Azerbaycan'ımıza sunduğu en büyük bir kılcal damar olarak e, gerçekleşecek. Bizler de bunları Allah'ın izniyle görmüş olacağız. Şair diyor ya, ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Evet, Karabağ'daki dostlarımız kırk dört günlük o büyük mücadeleden sonra yıllarca gözyaşlarıyla, kanlı gözyaşlarıyla bugün beklediler ve ülkelerimiz tek vücut olarak halklarımızla beraber bu güzelliği yaşattılar. Bizler de ülkemiz adına Azerbaycan'daki değerli dostlarımızı, buradaki gazilerimizi minnetle, şükranla anıyoruz. Onlara teşekkür ediyoruz. Rabbim nasip ederse bu programın aynısını, Zengezur Koridoru'nun e, önemini ve açılımını bir an sonra hocalarımız çok detaylı, kıymetli katılımcılara aktaracaklar. Bizler de bu programın aynısını yarın Van'da düzenleyeceğiz. Değerli Azerbaycan'dan gelen dostlarımızı Van'da misafir etmiş olacağız. Bu şerefi bize, bu gururu yaşatan kıymetli dostlarımıza teşekkür ediyoruz. İnşallah bu gönül bağımız hep devam edecek.
Zəngəzur həm bölgədir, həm də koridor deyirik, dəhliz deyirik. Və mən sizin diqqətinizi çatdırmaq istəyirəm. Uzun müddət bir şeylə mən sizə deyim ki, otuz il ərzində mən Qarabağ Azadlıq Təşkilatı deyilən bir quruma rəhbərlik eləmişəm. otuz il ərzində Qarabağın azadlığı uğrunda biz çalışmışıq.
Evet, yurtta sulh, cihanda sulh ama ister isen sulh-u selah, daim hazır ol cenge. Yani barış içinde yaşamak istiyorsan savaşa da hazır olman lazım. Bugünkü konumuz güncel bir konu, televizyonlardan izliyorsunuz. Zengezur Koridoru. Düşünün ki Azerbaycan, Nahçıvan, Zengezur. Hile ile alınmış, yalan dolan ile o hileye doğruluk.
Pənahəli xanın özünün qoyduğu, binasını qoyduğu Xanın kəndində, Xan kəndində ermənilər onun adını dəyişib, demək ki, soyqırım cəlladı Şaumyan, Stepan Şaumyanın adını verdiyi baş kəndində demək bayrağımız ucaldıldı. Belə bir gündə mən çox qürur hissi ilə hepinizi salamlayıram.
Nevruz Bey'in süresi de beş dakika.
Resursları və erməni vandalizminin nəticələri. Dünya ölkələrinin ən sanballı elmi mərkəzləri, tanınmış alimlər, ictimai təşkilatlar təbiətdə ekoloji tarazlığın pozulmasından, bunun insanların həyatına vurduğu zərərlərdən həyəcanla danışır. Siyasiləri və dövlət rəhbərlərini bu istiqamətdə fəal və təsirli tədbirlər görməyə çağırırlar. Torpağın üst təbəqəsi tamamilə sıradan çıxmışdır. Ermənistanın nəinki Azərbaycanı, hətta bütün regionu hədələyən nüvə terrorizminin də həddi hüdudu yoxdur. Beynəlxalq təşkilatlar da Mesamor A E S-in təhlükəsi barədə ciddi araşdırmalar aparır. Beynəlxalq enerji və xarici siyasət mütəxəssisi, A B Ş, Amerika Birləşmiş Ştatları Hərbi Dəniz Qüvvələri olmadan da Ermənistanın öz enerji ehtiyacını ödəmə imkanı var. Belə ki, stansiyanın elektrik enerjisini dövlətlərə təhdid etmək məqsədi güdür. Bütün bu faktlar Ermənistan hakimiyyətinin təbliğ etdiyi faşist ideologiyasının siyasətlə çulğalaşaraq Zəngəzurun təbiətinin məhvinə yönəldiyini sübut edir. Diqqətinizə görə təşəkkür.
Eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Bir insan ki, bir topluluk ki.
Tarixi ilə bağlı bir ekskurs edəcəm, müəyyən məqamlara aydınlıq gətirməyə çalışacağam. Zəngəzur dünyanın elə bir regionu yoxdur ki, Zəngəzur qədər onun ətrafında son yüz ildə siyasi oyunlar oynanılmamış olsun. Nəzərə alsaq ki, ötən ilin, əsrin iyirminci illərində də məhz Zəngəzur ətrafında başlanan bu oyunlar təxminən yeddi min səkkiz yüz doxsan iki kilometrlik bir ərazini, şübhəsiz ki, bunlar içərisində ən önəmlisi üstünlük türk etnosları.